Güzel ahlak, İslam'ın temel taşlarından biridir. Bu kavram, sadece bireysel davranışlarımızı değil, aynı zamanda toplumun genel yapısını da etkileyen bir unsurdur. İslam'da ahlak, insanın içsel değerleriyle dışa vurduğu bir ayna gibidir. Peygamber Efendimizin "Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim" sözü, bu konunun ne kadar önemli olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Güzel ahlak, dürüstlük, adalet, sabır, hoşgörü ve merhamet gibi erdemleri içerir. Düşünün ki, bir toplumda insanlar birbirlerine karşı dürüst ve adil olursa, o toplumda güven ortamı oluşur. Bu güven, sosyal ilişkilerin güçlenmesine ve insanların birbirine daha fazla destek olmasına yol açar. İslam, bireylerin sadece kendileri için değil, başkaları için de iyi olmalarını teşvik eder. Mesela sabır kavramı, zorluklarla başa çıkmanın anahtarıdır. Hayatın getirdiği sıkıntılar karşısında sabırlı olmak, insanı olgunlaştırır ve ruhsal bir derinlik kazandırır. Aynı zamanda hoşgörü de çok önemli bir erdemdir. Farklı düşüncelere, inançlara sahip insanlarla bir arada yaşamak, hoşgörüyü gerektirir. İslam, bu çeşitliliği bir zenginlik olarak görür ve insanları birbirine bağlayan bir köprü inşa eder. Merhamet ise, belki de güzel ahlakın en önemli yönlerinden biridir. Merhamet, sadece insanlara değil, hayvanlara ve doğaya karşı da gösterilmelidir. Peygamber Efendimizin "Bir merhamet gösterene, merhamet gösterilir" sözü, bu konuda ne kadar hassas olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Merhamet, toplumda sevgi ve dayanışma duygusunu artırır. Ahlak, sadece bireysel bir mesele değil, toplumsal bir sorumluluktur. İyi ahlaklı bireyler, iyi bir toplumun temellerini atar. Bu nedenle, her birimizin güzel ahlakı benimsemesi ve yaşaması gerekiyor. Kendi hayatımızda bu erdemleri uygulayarak, çevremizdeki insanlara da örnek olabiliriz. Sonuç olarak, İslam'da güzel ahlak, sadece bir kavram değil, yaşam biçimidir. Bu erdemleri hayatımıza entegre ettiğimizde, hem kendimizi hem de toplumumuzu daha iyi bir yere taşıyabiliriz. Unutmayalım ki, güzel ahlak, insanın en değerli hazinesidir.